iki bin yirmi üç Y K S için ilk manşeti ne olur?
Teşekkür ederim. Öncelikle Cesur ve Varol hocalarıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk hocam.
Ee, Neder yayınlarını burada da görmek bizim için güzel bir şey. Öncelikle sınav sonuçları belli olup ortalamalar e, yayınlanmadan kati konuşabilmek İsmail, ki burada çok deneyimli Cesur Varol hocalarımız var.
Çok güç.
Onlar da çok iyi biliyor. Burada söylenen her şey aslında önceki yılların verisine göre konuşulanlardır. Ama bu yıl olacak olanlar, yani sıralama ne olur, puan ne olur, işte bölümlerin sıralaması ne olur, bunlar süreç içinde şekillenecek şeyler. Ben sadece, ki bunları ayrıca hocalarıma da yorumlatmak isterim. Bir şey dikkatimi çekti. Yığılmalardan, yığılmaların birinci tartışmasız faili matematik.
Evet hocam.
Bakın tabii İsmail, kesinlikle öyle bu.
Her yıl
Yani eğer matematik kolaysa yığılma oluyor. Ben o yığılma endeksleriyle ilgili bir çalışma yaptım İsmail. Akışta onun üzerinde duracağım. Hemen mesela geçen sene inanılmaz bir yığılma vardı. Bakın matematik altı nokta dokuz. Yani yedi yedi.
net ortalaması.
Tabii İsmail. Mesela yığılmanın olmadığı yıla dikkat et. iki bin yirmi bire matematik beş nokta bir. Matematik yüksek çıkmazsa yığılma olmuyor. Şimdi acaba kolay mı zor mu? Geçen sene yedi nokta iki. İnanılmaz. Ben T Y T'yi okudum altı nokta dokuz, A Y T'de yedi nokta iki. İşte bütün bunları İsmail uzmanlarıyla, sahadan gelen donanımlı hocalarımızla konuşacağız. Ben tekrar pası sana atıyorum.
Teşekkür ederim. Efendim her zaman olduğu gibi biliyorsunuz resmi hesabımız Bonus Hoca, Instagram Bonus Hoca üzerinden sorularınızı, görüşlerinizi bize iletin. Hem Bonus Hocama hem kıymetli hocalarıma iletiyor olacağım canlı yayında.
Ki Miray Hocam, Mehmet Hocam şey gibi ya, hekim gibi reçete.
Teşekkür ettim.
Nokta atışı direkt.
Tabii böyle genelleme hiç yok. Ben e, vallahi eğitim kurumlarınıza da çok teşekkür ederim. Orta Doğulular Eğitim Kurumları ne der? Eğitim kurumları bu arada e, Özdemirci diyor ki okul öncesi mi, çocuk gelişimi mi?
Son iki dakikamız.
Ben oraya yazdım okul öncesi diye. Hocalarım ne der? Okul öncesi mi, çocuk gelişimi mi?
Kesinlikle okul öncesi.
Ha.
Ben bu yıl öğrencilerime de söyledim.
Harikasınız.
Keşke dedim, e, üniversite sınavına girdiğim zaman okul öncesi yazsaydım. E, çünkü işin e, mutfağında pişiyorlar okul öncesi. Ama çocuk gelişiminde zannediyorum biraz daha e, genelleme öğreniyorlar. Kesinlikle okul öncesi formasyon bakımından da evet çok da fazla alım var zaten.
İhtiyaç da fazla Miray Hocam. Evet, evet.
E, biraz daha detay öğrendikleri için kesinlikle okul öncesi öğretmenliği.
Evet. Çocuk gelişimi de inanılmaz çok rağbet edilen ve çok iyi bölüm.
İyi bir bölüm ama ikisini kıyasladık.
Evet.
Şimdi bir linç edildiğim aklıma.
Tabii. Yo, şey, yo yo linç değil.
<laughs> Hayır, çocuk gelişimi de o zaman niye bizi önermediniz falan diye ayaklanıyorlar.
Çocuk gelişimini özellikle ben hep tavsiye ediyorum.
Yani aslında demek istediğimiz o.
Yo, o anlamda değil. Yo, çocuk ikisi de
Biz atama açısından baktık.
Evet, atama
evet çok kıymetli
Tabii, tabii.
açısından.
bölüm. Hatta bununla ilgili de hep bizim Klasikçe sınıf öğretmenliği P D R, psikoloji P D R aynı durumu yaşıyoruz.
Sorular başladı.
Bir dönemde bilgisayar öğretmenliği bu kadar revaçtaydı, çok tutuluyordu, evet.
Hocalarım son dakika minnacık, evet minnacık hemen böyle son bir dakika böyle yirmişer saniye veda mesajlarınızı alalım.
Buyurun.
Başka programlarda yeniden buluşalım inşallah.
Öncelikle öğrencilerimize, sonrasında velilerimize çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, on ikinci sınıfa geçecek olan on birinci sınıf, şu an on birinci sınıfa e, okuyan öğrencilerimiz için de e, tavsiyem bayram sonrasında hemen T Y T çalışmalarına başlamaları.
Bira bismillah.
Tabii ki yaz dönemini T Y T müfredatını bitirerek, dokuzuncu onuncu sınıfı bitirerek çok verimli bir şekilde geçirmeleri ki on ikinci sınıfa başladıklarında A Y T konularını artık tamamen kanalize olarak ileride deneme çözmeye, soru bankalarını tekrar etmeye, eksik konularını tekrar etmeye, geri dönmeye fırsatları kalsın diyoruz.
Teşekkür ettim hocam. Sağ olun.
Hepsine başarılar diliyoruz.
Miray hocam, sağ olun hocam.
Mehmet Hocama katılıyorum ben de. E, tüm öğrencilere, velilere ve hatta öğretmenlere geçmiş olsun diliyorum. on birden on ikiye geçen öğrenciler de sakin olsun, bu yıla rahat başlasın.
Bir de Mehmet hocamla Miray hocayı gelsin bulsunlar. Değil mi hocam?
<laughs>
Evet.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Tabii biz buradayız. Rica ederim.
Süleyman hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocalarıma. Sağ olsunlar, şeref verdiler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, Genç Vizyon programı bugün yine sizlerleydik. Tercih döneminde de her gün sizlerle olacağız. Bütün babaların babalar gününü kutluyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Hem burada olanları hem cennette olanları efendim saygılar, iyi akşamlar.